Arkadaşlar hepinize merhaba. Öncelikle şarjınız hiç bitmesin, benzininiz azalmasın. Bugün sizlerle çok güzel ama çok güzel bir videoyla karşınızdayım ve acil durum kod adlı videoyla karşınızdayım. Az evvel elime benim bir belge geçti. Bu belge Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Mesleki Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nden yayınlandı ve ivedilikle Türkiye'deki bütün valiliklere ulaştırıldı. Peki bu belgenin konusu nedir? Site ve apartmanlarda elektrikli şarj ünitesi kurulumuyla ilgili bir belge. Fazla uzatmayayım, önce güzel tarafı söyleyeyim. Eğer ki bir sitede oturuyorsanız ve bağımsız bir otoparkınız varsa bu ne demek? Misal A5 nolu konutta oturuyorsunuz. Otoparktaki A5'te tamamen size ait. Yani size özel dedike edilmiş bir otopark alanınız varsa siz artık siteden herhangi bir izin almadan kendi şarj ünitenizi oraya kurabileceksiniz. Bununla ilgili büyük problemler vardı. İnsanların isyan ettiği videolar vardı. Bulabilirsem bir iki tane koymaya çalışacağım.
Kesinlikle site yönetiminizle ve apartman yönetiminizle wallbox kurulumu için anlaşın.
Ama artık bakanlık ne diyor? Eğer diyor senin diyor bağımsız bölümde bir otoparkın varsa, bu otopark tamamen sana aitse sen yine belli regülasyonlara bağlı kalaraktan kendi şarj üniteni kurabilir, arabanı şarj edebilirsin. Bununla ilgili artık kimseden izin alman gerekmiyor. Şimdi gelelim biraz yazıya bakalım sizle. Şuradan şöyle göstereyim size. Demiş ki mesela buradaki en önemli şey herhangi bir inşai faaliyete konu olmayan, kapalı mekan teşkil etmeyen ve blok olarak montajlı bir şekilde naklen getirilen yangın ve elektrik tedbirleri alınmış olan sökülür, takılır, seyyar bir elektrikli cihaz niteliğindeki elektrikli araç şarj ünitelerinin ruhsat gerektiren bir yapı niteliğinde olmadığı demiş. Yani özetle bu ne demek? Sizin aldığınız Tesla wall connector, Vestel Wallbox, Schneider Wallbox gibi kapalı kutuda hali hazırda gelen şeyler ruhsat gerektirmiyor demek. Kısacası siz sitenizdesiniz, ya senin abi cihazının ruhsatı yok, ruhsatını getir de kur diye yol yapan site yönetimleri artık size bu argümanla gelemeyecek. Yine ne demişler bu şeyde? İki sayfalık bir şey bu yazı. Bu yazının ikinci sayfasında da bizi en önemli kısmı burası. Ortak alan kapsamında olmayıp bağımsız bölümlerin eklentisi niteliğinde olan otopark alanlarında ise mevcut olan elektrik tesisatındaki değişiklik yapılmadan bağlantı yapılmak suretiyle kurulacak olan şarj ünitelerinin kurulumu için diğer bağımsız bölümler ve ortak alanları etkilememek kaydı ile kat malikleri kurulu kararı alınmasına gerek bulunmadığı demek.
Şu paragraf artık bütün elektrikli araç şarj sahiplerinin evlerinde kendilerine hususi olan otopark alanlarına şarj üniteleri kurabileceği anlamına geliyor. Aslında özetle bu videomuzun konusu bu arkadaşlar. Ben çok heyecanlandım. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bizim mesela biliyorsunuz bir grubumuz var. Tesla Motors Club Türkiye Telegram grubu. Orada Faruk arkadaşımız var. Faruk yaşadığı sitede elektrik panosundan, kendi panosundan, kofrasından kablo kanalı vasıtasıyla sabit otoparkına bir hat çekip orada mobil wall konektörü ile arabasını şarj ediyordu. Başlarda bir şey yoktu. Sonra çat diye adama bir yazı geldi. Bunu yapamazsın, bunu kaldıracaksın, şu kadar süren var diye. Yine başka bir arkadaşımız Ankara'da aynı problemi yaşadı. Hatta kendisi site yönetiminde görevli olmasına rağmen adama kurdurmadılar. Yok işte yangın çıkar, yok o olur, yok bu olur. Neyse ki bakanlık artık bu elektrikli araç sahiplerinin sesini duydu ve konuya artık bir el koydu. Hepimize hayırlı olsun. Eminim ileride daha da güzel olacaktır. Yeni yapılan yerlerde belki bu altyapılar hazır gelecektir. Kimseyle dert tasa yaşamayacağız. Ama burada tabii şöyle de bir şey var. Kırma yıkma yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani kimsenin de gözünü bozacak şekilde yapamıyorsunuz. En düzgün şekilde bunun montajını, kablo çekme işlemlerini yapmakla yükümlüsünüz. Bu belge tamamen kat maliklerini ilgilendiren bir belge. Yani bu işte DC hizmeti veren firmalar bu belgedeki esnekliğe sahip değil. Onlar hala hem devlet regülasyonlarını hem de sitelerdeki kat malikleri kurulundan 5'te 4 çoğunluk alarak bu işleri yapabilecek durumdalar. Gerçi biz orasıyla çok ilgilenmiyoruz. Ama tabii bizim için ne oldu? İşte öyle X firma gelip oraya işte 30 kuruşluk elektriği artık size 3 liradan 4 liradan veremeyecek. Siz kendi yatırımınızı yapacaksınız. Ev elektriği faturanızdan artık 30, 35, 40 kuruş neyse kilometre başına şarjlarınızı yapacaksınız. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki de videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.